Dekanlıktan aradılar Murat Bey. Yarınki toplantıya sizi de davet ettiler.
Teşekkür ederim Bahar. Bahar, otursana biraz.
Hazır mısın toplantıya?
Hazırım.
Bize bir kahve, bir tane de ıhlamur. Teşekkürler.
Hasta mı oldun?
Yo, ıhlamur senin için.
Kısacası o gece için özür dilerim. Öyle kaçar gibi gitmek istemezdim. Ama dediğim gibi kendimi pek iyi hissetmiyordum.
Sorun değil Murat Bey, anlıyorum.
Bazen kendimi gerçekten tanıyamıyorum. Sinirlenince veya hoşuma gitmeyen bir şeyle karşılaşınca olmadık şeyler yapıyorum. Sadece seninle veya o geceyle ilgili bir şey değil. Genel anlamda söylüyorum. Son zamanlarda iyice sinirli bir adam oldum.
Bunun mutlaka bir nedeni olmalı.
Var galiba.
Müziği bırakmanız olabilir mi?
Tabii. Müzik beni rahatlatıyordu. İyi geliyordu. Ama bence esas neden bu değil.
Peki çözülemeyecek bir konu mu?
Biraz karışık bir mesele. Yani bir sorun yok değil mi? O gece hemen gittiğim için beni affettin.
Bir şartla. Bir akşam tekrar misafirim olacaksınız.
Tamam, peki.
Ben odama gideyim.